Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere malzemesi az olan, içerisinde katı yağ ve yumurta da bulunmayan çok pratik bir şerbetli tatlı tarifi vereceğim. Dilerseniz tarifimin yapımına geçelim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Öncelikle şerbetimi hazırlayarak başlayacağım. Şerbetimin soğuması gerekiyor çünkü. Tencereme iki buçuk su bardağı şekeri alıyorum. Üzerine de üç su bardağı su ilavesi yapacağım. Ben bu üç su bardağı suyun bir su bardağını portakal suyu kullandım. Siz dilerseniz hepsini de normal çeşme suyu olarak da kullanabilirsiniz. Ben birazcık daha aroma vermesini istedim. Bu yüzden üç su bardağının dediğim gibi iki su bardağını normal çeşme suyu, bir su bardağını da portakal suyu kullandım. Ve üzerine birkaç damla da limon sıktıktan sonra şerbetimi ocağa alıp beş dakika kadar kaynatıyorum. Ardından tatlımı yapana kadar soğumaya bırakıyorum. Tatlımın hamuruna geçiyorum şimdi. Karıştırma kabına bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik ve bir tane de portakalın rendelenmiş kabuğunu ilave ediyorum aroma vermesi için. Bir paket kabartma tozu ilavesi yapıyorum ve unumu da azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda üç su bardağına yakın un kullandım ben. Undan una değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde katarak yumuşak bir hamur yoğuralım. Hamurumuzun malzemesi oldukça az. Videomun başında da belirttiğim gibi içerisinde katı yağ, yumurta da bulunmuyor. Sadece yoğurt, sıvı yağ ve irmikle hazırlayabileceğiniz hem pratik hem de malzemesi az bir hamur. Hamurumu yoğurduktan sonra şekillendirme aşamasına geçiyorum. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parça alıyorum ve yuvarladıktan sonra içini tıpkı içli köfte açar gibi açıyorum ve içerisine ceviz dolduruyorum. Siz dilerseniz sade de bırakabilirsiniz yuvarlayıp. Ben içlerine ceviz doldurdum ve içerisine ceviz doldurup kapattıktan sonra diğer üst kısmını irmiğe buluyorum. İrmik tatlının üzerinde güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Bütün hamurlarımı aynı şekilde şekillendirerek hazırlıyorum ve fırın tepsime düzüyorum. Toplamda yirmi sekiz adet tatlım çıktı. Hamurlarımı şekillendirdikten sonra üzerlerine son olarak bıçakla artı şeklinde çizik atıyorum. Bu çizikleri çok fazla derin atıp tatlının üzerini kesmemeniz gerekiyor yalnız. Üzerinden patlayabilir çünkü tatlı. Hatta mümkünse eğer bıçağınızın ucu çok keskinse arka tarafıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fanlı fırında tatlımı pişireceğim. Benim fırınımda yaklaşık olarak yirmi dakikada pişti.
Tatlım fırından çıktıktan sonra beş dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Ardından soğuyan şerbetimi tatlılarımın üzerine gezdiriyorum. Tatlıya şerbetini verdikten sonra mümkünse en az iki buçuk üç saat kadar dinlendirmenizi öneririm. Tatlı dinlendikçe, şerbetini çektikçe çok daha güzel bir şekilde lezzeti oturuyor. Hatta bu tatlıyı bir gün öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi bekledikçe, dinlendikçe tatlının lezzeti çok daha güzel oturuyor. Şerbetini çok daha güzel bir şekilde çekiyor. Ben genellikle şerbetli tatlılarda şerbeti döktükten sonra diğer yüzünün de şerbeti alt kısmı kadar iyi bir şekilde çekmesi için ters düz ediyorum ve bu şekilde de bekletiyorum birazcık. Bu kısmı da göstermek istedim o yüzden sizlere de. Tatlıma şerbetini verdikten sonra yirmi dakika kadar beklettim. Ardından da tatlılarımın diğer yüzünü çeviriyorum ve bu şekilde yarım saat kadar da beklettikten sonra tekrardan diğer yüzünü çevirip iki buçuk üç saat kadar bekleteceğim. Genellikle şerbetli tatlılarım dediğim gibi iki yüzünün de şerbeti iyi bir şekilde çekebilmesi için ben bu şekilde ters düz ediyorum. Videomu kapatmadan önce tatlımın servisini yapıp iç kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Şerbetini gayet güzel bir şekilde çekti. Videomun başında da belirtmiş olduğum gibi içerisinde katı yağ, yumurta bulunmayan çok az malzemeleri ve oldukça da lezzetli bir tatlı tarifi. Hem pratik hem de az malzemeli bir şerbetli tatlı tarifi arayanlar bu tarifi mutlaka denemeliler. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.